Evet. Belediyemiz gene son sistem çalışıyor. Hizmette sınır yok. Belediyenin dozerleri, kepçeleri, bütün hizmetleri bizde. Hepsi benim emrime verilmiş çalışıyor. Gel. Gel. Hizmette sınır tanımayan belediye. Düziçi Belediyesi. İki yıldan beri bulamadığı çözüm. Halk isterse ölsün. Kendiler keyfi tıkırında yani. Vatandaş ne halde olursa olsun. Geç hadi, geç. Geç. Vatandaş ne halde olursa olsun. Ayıp denen bir şey olur ya.